Kazanova Köşkü, Boğazı Karadeniz'den Marmara'ya yüz seksen derece gören nadir binalardan biri İstanbul'da. Venedikli yazar Casanova'nın adıyla anılmasının nedeni macera perest bu gezginin bugüne ulaşan ününe kavuşmadan önce İstanbul'u ziyaret etmiş ve bu evde kalmış olması. Aslında görevli olarak gelmiş. Roma'da Kardinal Acquaviva'nın sekreteri olarak görev yapıyormuş. on sekizinci yüzyıl ortalarında da kardinalin bir mektubunu Venedik Büyükelçisi'ne iletmek üzere Osmanlı topraklarına gönderilmiş. İstanbul'a geldiğinde henüz on dokuz yaşındaymış. üç ay boyunca kaldığı şehirde o İstanbul'u, İstanbul halkı da onu sevmiş. Kısa sürede kendine geniş bir çevre edinmeyi başarmış. İstanbul yazara öyle ilham vermiş ki ilerleyen yıllarda yaşamını seyyahlığa çevirmiş. Tam adı Giovanni Giacomo Casanova. Yazıları ve anıları bugün bile ilgiyle okunuyor. İstanbul anılarından bahsederken şehri büyüleyici, çok güzel olarak tanımlamış. Türklerin ise tanışma seremonilerine şaşırdığını yazmış. Sarılmak, yanaklarından öpülmek ve yeni tanıştığı insanların dokunarak, koluna girerek sohbeti biraz tuhafına gitmiş. Ama sonra bunun bir kültür meselesi olduğunu ve bu topraklarda normal karşılanması gerektiğini anlatmışlar ona.